Bir Zamanlar Çukurova'nın Gülten'i Selin Genç'in yıllar önceki fotoğrafları görenleri şaşırtmıştı. Bir dönem eski fotoğrafları ve değişimi ile adından söz ettiren, sosyal medyada hakkında estetik yorumları yapılan genç oyuncu, "Kariyerime odaklandığım ve doğallığı korumak istediğim için vücuduma dokunmuyorum" dedi. Son olarak Bir Zamanlar Çukurova dizisiyle ekrana gelen, çekimleri Adana'da gerçekleşen yapıma veda etmesinin ardından 4 yıl aradan sonra İstanbul'a dönen Selin Genç, önceki gün alışveriş turuna çıktığı Nişantaşı'nda objektiflere takıldı. Yeni projesi, Haziran sonunda İstanbul dışında bir film projesine başlayacağını belirten Selin Genç, rolü hakkında detay vermekten kaçınıp, "Tatili çok önceden hallettim, Haziran sonu bir film projesine başlayacağım. Beni heyecanlandıran bir proje, gerçek hayattan bir karakter izleyeceğiz. Daha önce hiç oynamadığım bir karakter. Hep gerçek bir kişiyi, yaşanmış olayı oynamayı istemişimdir. Çekimleri şehir dışında yapacağız" şeklinde konuştu. 27 yaşındaki oyuncunun, Bozkır'ın tezenesi olarak tanınan, 25 Eylül 2012 tarihinde İzmir'de prostat kanseri nedeniyle tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitiren ünlü halk ozanı Neşet Ertaş'ın hayatının anlatılacağı filmde rol alacağı öğrenildi. Fazla kilo almıyorum, daha çok yolun başındayım, çok hayalim var, hedeflerim var diyen oyuncu, 4 sene kaldığı Adana'da hiç kilo almadığını ve favori yemeğinin ciğer kebap olduğunu anlattı. Aslında sıcaklardan yemek yiyemiyorsunuz belli bir dönem, iştahınızı kesiliyor. Ben şanslıyım, fazla kilo almıyorum. Favorim ciğerdi, ilk kez orada yemiştim. Sabah kahvaltısında hiç denemedim, o kadar erken saatte yemem seviyorum diye. Sonra olabilir, Gülten karakteri ile adını geniş kitlelere duyurduğu diziden ayrıldıktan sonra sosyal medya paylaşımlarla magazin gündemine gelen Selin Genç, yıllar önceki fotoğrafları üzerinden estetik harikası çıktı şeklindeki haberlerin gerçeği yansıtmadığını söyledi. Oyunculukta mimiklerin çok önemli olduğu için estetik yaptırmadığını açıklayan oyuncu, şu ifadeleri kullandı: Hiç estetiğim yok, aslında yaptırmak istediğim yerlerim var ama daha sonra belki olabilir. Şu an kariyerime odaklandığım, doğallığı korumak istediğim için dokunmuyorum. Bir oyuncunun yüzü önemli, çok estetikli olsaydım Gülten rolünü bana emanet etmezlerdi sanırım. Önemli olanın doğallık olduğunu inandığım için oyunculukta mimikleri korumak önemli, duygu için önemli. Bunu elimden alacak operasyon yaptır.